Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misafirlerinizin de çok beğeneceği mis gibi bir tart tarifi vereceğim. Öncelikle 125 gram margarin ya da tereyağını eritiyoruz. Ben margarin kullandım. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ kullanıyoruz. Yarım su bardağı kadar şeker ilave ediyoruz. Malzemeleri karıştırıyoruz bu şekilde. 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Çok az sirke koyuyoruz. 2,5 su bardağı kadar da unumuzu ilave ediyoruz. Bu aşamada 1 adet yumurta ekleyin. Yoğurma işlemi tamamlandıktan sonra yaklaşık yarım saat 45 dakika dolapta dinlendiriyoruz hamurumuzu. 4-5 tane elmayı bu şekilde rendeliyoruz. Rendelediğimiz elmanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyoruz. Yaklaşık 150-200 gram kadar da ceviz ilave ediyoruz. Elmalar suyunu çekene kadar ocakta pişiriyoruz iç harcımızı. Dolapta dinlendirdiğimiz hamurumuzu alıyoruz. Hamurun %70'i tabanda kullanılıyor. %30'u da üst kısmında kullanılacak. Ona göre ayırın hamurunuzu. Hamuru yaydıktan sonra tepsiye iç harcımızı ekliyoruz. Şimdi hamurumuzu küçük bezeyle bu şekilde açıyoruz biraz. Daha sonrasında yağlı kağıdımızın üstünü böyle kapatıyoruz. Böyle açması çok daha kolay olacak. Hem üzerinden çıkarması da kolay olacak. Keseceğiz birazdan hamuru. Bıçak yardımıyla kesiyoruz. Biraz daha ince keserseniz daha güzel olabilir. Kestiğimiz hamurları bıçak yardımıyla hamurumuzun üzerine böyle kare şekiller verecek şekilde yerleştirecek. Ufak tefek kopmalar olabilir. Sıkıntı değil. Bende de oldu gördüğünüz gibi pişince kayboluyor bu kopmalar. Böyle kare deseni oluşturacağız. Bıçak yardımıyla alacağız. Yağlı kağıt kullanın mutlaka çünkü çıkarması çok zor olur. Yağlı kağıtta bile zorken hani normal zeminde yapmayın tavsiyem. Evet, ben hamurumu yaptım bu şekilde. Fırında yaklaşık yarım saat 40 dakika, yine fırınınızın kendi ayarına göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü olun mutlaka. Üzeri böyle benim şu an fırından çıktı. Üzeri bu şekilde olana kadar pişirin. Soğuduktan sonra pudra şekeri ekliyoruz ki pudra şekeri erimesin. Pudra şekerimizi bu şekilde süzgeç yardımıyla süslüyoruz. Gördüğünüz gibi kar beyazı oldu. Deseni de dokusu da muhteşem görünüyor. Bu tarifi misafirlerinize afiyetle ikram edebilirsiniz. Gerçekten tam misafir usulü oldu. Ben çok beğendim. Herkese afiyet olsun. Tartımı beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Beğenip yorum yaparsanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.